Tamam.
Bence. Marco Polo, buyurunuz. Tamam, siz anlatmaya başlayın.
Kağıt parayı Çinlilerin icat ettiğini söyledik.
Evet.
Kağıdı onların icat ettiğini.
Evet.
Kağıt parayı Kubilay dediğimiz işte Moğol hükümdarı
Cengiz Han'ın torunu.
torunu 13. yüzyılda Çin'e hükmettiği dönemde piyasadaki bütün kıymetli madenleri, altın ve gümüş toplatıp bunun karşılığında kağıt para basıp piyasaya sürüyor. Bu tarihlerde İtalya'dan işte Marco Polo dediğimiz 17 yaşında bir çocuk babası ve amcasıyla yola çıkıp Anadolu topraklarını Türkmeniye diye isim verir. Hepsi işte Denizli'yi, Kütahya'yı, Kastamonu üzerinden giderek Çin'e gider. 4 yıl süren bir yolculuktan sonra 17 yaşında oraya varır. Kubilay çok beğenir aklını, zekasını, onu alır, Moğolca öğretir ve devlet görevi verir. Vilayete kadar, valiliğe kadar yükselir. 17 yıl görev yaptıktan sonra affını ister, ülkesine döner. Artık 20-25 sene sonra 17 desen demek ki 50'li yaşlara yakın. Çin'deki Kubilay'ın devletindeki posta sistemini, kıyafetleri anlatır. Basit bir örnek vereyim. O tarihte Çin'de 500 çeşit kumaş yapılıyor. Avrupa sadece 50 taneyi biliyor. O Braveheart filminden falan hatırlarsınız. Hepsi çuval giyer, renksizdir falan. Değil mi? Yani şey yapmazlar da gizlemezler de işte. Ondan çamaşır falan bilmezler falan. <laughs> Enteresan.
<laughs>
Nereden aklıma geldiyse. Şimdiden dolayı. Neyse.
Çağrışımlar. Ha.
Anlattığına hiç kimse inanmıyor. Ondan sonra bir gün davet.
Ya hakikaten bundaki de dram gerçekten yani.
Tabii posta sistemini anlatıyor mesela. Buradan yazıyorsunuz diyor, haber öbür tarafa ulaşıyor diyor. Anlamıyorlar bunu. Ve ta o tarihte sıfır ve ondalık sayı sistemini bilmiyor Avrupa 13. yüzyılda. Enteresansın. Fibonacci daha gelmemiş yani. Ondan sonra bir davet veriyor ve bu şeyleri, ipekli kumaşları gösteriyor oradaki sistemi. Ve şikayet ediliyor. Hakim karşısına çıkıyor. Hakim diyor ki kağıt parayı merak ediyor. Avrupa kağıdı bilmiyor Pelin Hanım o zaman. Kağıdı bilmeyen birisine kağıt paranın felsefesini anlatmanız gerekiyor. O da cebinden çıkartıyor bir kağıt parçası. Bakın diyor, bununla diyor 5 kilo gümüşün karşılığı satın alma yapabilirsiniz. Bizans'ın malları taşınıyor. Dünyadaki tek ürün yolu orası. Yaklaşık 7000 kilometre. Geçen programda konuştunuz ya. Ningxia mıydı? Şeydeki en uçtaki şeyden İstanbul'a kadar gelen 7000 yıllık yolun başlangıcı. Ahmet Taşal Hoca ile İpek yolunun başlangıcı olarak konuşmuştunuz. Onu da oradan aklıma geldi. Hakim alıyor işte bu ebatta da bir şey, bu A4'ün yarısı kadar. Sağını solunu çeviriyor. Hani radyolar ilk çıktığı zaman içinde insan ararlarmış ya, onun gibi.
Evet.
Ve yanındaki mumla yakıyor onu. Ha diyor, bak diyor, evet diyor, hiç şey yok diyor.
Hadi göster bakalım. Nerede gümüşler?
Nerede bu gümüşler diyor. Tabii adam da o kadar kaşif yani, çok korkusuz bir şey olacak ki oralara kadar gidip gelen bir adam. Diyor ki valla 5 kilo gümüşün nerede olduğunu bilmiyorum ama onu kaybeden işte aptalı tanıyorum diye hakimi gösteriyor.
Aptalın kim olduğunu biliyorum.
Tabii hapse atıyorlar. Ölürken soruyorlar. Diyorlar ki anlattıklarının gerçek olmadığını söylüyor. Hayır diyor, çok küçük bir bölümünü anlattım diyor. Hatıralarını Bir kitaba döküyor, yazıyor. Kitabın ismi de Il Milione, Milyoner, oradan dilimize girmiştir. Türkçesi asıl arkadaki anlamı yalancı demektir aslında. İnanılmayacak derecede hikayeler demektir aslında yalancı da anlamlarından bir tanesi. Mesela Kristof Kolomb'un gibi diğer kaşiflerin yastığın altından, koynundan hiç çıkartmadığı kitaplardır bunlar. O yüzden o insanlara keşif ruhunu vermiştir. O büyük yolculuk, 25 yıllık baba ocağından ayrı kalma diyelim, kendi milletinden ayrı kalma şeyi. Bugün bilinen dünyanın kaşifleri hep besleyen insanlardır. Marco Polo'nun bu kitabı, Vasco da Gama'nın, birçok kaşifin başucu eseri olarak onlar hep okumuşlar.
Evet.
Hepsine bir şey vermiş.